Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, elçilerini hidayetle ve hak dinle gönderen Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Peygamber Efendimiz'e, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Allah'ın Nebisi Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın insanlığa çağrısı tebliğinden sonra Mehdi Aleyhisselam'ın bu yüzyılda gelmeyeceği sözünü yineleyen gruba Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın cevabıdır. İmam-ı Rabbani'nin kendi yaşadığı dönemde Mehdilik iddiası ile ortaya çıkan bir şahıs için Hicri yüzyıl başını şu kadar geçtiğinden dolayı bahsettiğiniz şahıs Mehdi olamaz dediğini haber veriyorsunuz. Bugün de buna istinaden Hicri yüzyıl başını şu kadar geçtiği için Mehdi Aleyhisselam'ın bu yüzyılda gelmeyeceğini iddia ediyorsunuz. Bunun da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah her yüzyılın başında bu ümmete dini işlerini yenileyecek bir müceddit gönderecektir hadisine dayandığını söylüyorsunuz. Öncelikle İmam-ı Rabbani bir müceddittir. Kendisi o dönemde yaşayan bir müceddit olduğu için hem Mehdi Aleyhisselam'ın bir müceddit olduğunu zannettiğinden hem de Mehdi Aleyhisselam'ın yaşadığı dönemde bir müceddidin olmayacağını düşündüğünden dolayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şüphesiz ki Allah her yüzyılın başında bu ümmete dini işlerini yenileyecek bir müceddit gönderecektir hadisine dayanarak kendi döneminde çıkan şahsı yalanlamıştır. Birincisi, Mehdi aleyhisselam bir müceddit değil, Peygamber Efendimiz'i tasdik eden bir nebidir.
Rabbimiz Celle Celaluhu elçilerini dilediği zaman diliminde gönderir. Ancak Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru güneş takvimine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle aynı döneme yüz yıl başına tevafuk etmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz ki Allah bu ümmete her yüz yıl başında bir müceddit gönderecektir derken miladi ya da hicri demediği halde, hatta hicri takvim Peygamberimizin vefatından sonra oluşturulduğu halde ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme miladi takvime göre yüz yıl başında peygamberlik verildiği halde, yine Mehdi aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi miladi takvime göre yüz yıl başında zuhur ettiği halde ve Mehdi aleyhisselam bir müceddit değil, Peygamberimizi tasdik eden bir nebi olduğu halde Mehdi aleyhisselamın bu yüzyılda gelmeyeceğini söylemenin hiçbir dayanağı yoktur. Bununla beraber Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi aleyhisselamın zuhuru için şu yüzyılda veya yüzyıl başında gibi bir zaman beyanında bulunmamıştır. Peygamberimizin Mehdi aleyhisselamın hangi zamanda zuhur edeceğine dair beyanı, Deccal'in fitnesi zamanında kıyamete bir gün bile kalsa Allah o günü uzatır, yine de Mehdi aleyhisselamı gönderir gibi hadislerinde buyurduğu üzere kıyametin kopmasının iyice yaklaştığı bir zamanda zuhur edeceği şeklinde olmuştur. Bugün ezelde takdir edilmiş olan vakit gelmiş. Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruna dair bütün alametler ortaya çıkmıştır. Ve Allah'ın Nebisi Muhammed Mehdi Aleyhisselam zuhur etmiştir. Allah'ın emrini geri çevirecek yoktur. Allah'ın emrine karşı gelmek yerine Allah'a teslim olunuz.
İnsan beşerdir. Hata edebilir. Noksanlıklardan münezzeh olan yalnızca Allah'tır Celle Celaluhu. Hatanızdan dönmenizi nefsine, benliğine uyup helaka gidenlerden değil, hatasından dönüp Rabbine teslim olan ve böylece Rabbimizin rızasına eren kullardan olmanızı tavsiye ederim. Allah'ın selamı Allah'a teslim olanların üzerine olsun. Elhamdülillah.